Bugün Avşin'imizin bir şairiyle beraberiz. Önce kendisini bir tanıyalım.
Adım İsmet Taşyürek. bin dokuz yüz elli beş yılında Avşin'in Tanır köyünde doğdum. Babam rahmetli şair Hayati Vasfi Taşyürek. Aile şirketim vardır. Onunla meşgul olmaktayım. Eğitim e, yatırımlarıyla, okulla da ilgili Bahçeşehir Elbistan'da faaliyetime devam etmekteyim.
Evet. Şair babanın şair oğlu. Evet, bir şiirinizi alalım. Buyur.
Bir daha mı?
Evet.
Ayıp olduysa.
Evet, şairlerin şiirleri çok. Bu arada.
<coughs> Karlı dağlar yol vermiyor, beklerim. Konuşurum, anlamıyor, dil bilmez. Kan ağlıyor, sol yanımı yoklarım. Gözyaşlarım yüreğimde sel bilmez. Elde değil, yapamıyor seçimi. Fırtınalar kopar götse içimi. Sevdamızı kerem aslı biçimi, aşikar eylemem alem el bilmez. Anlatamam, söyleyemem dilimle. Belki anlar şu perişan halimle. Dikenini avuçlarım elimle, gülümserim çektiğimi gül bilmez. Yürek yanar ateş olur tutuşur. Sanmam ölmeyince bu dert yatışır. İkrar etmez, aşk yiğide yakışır. Sevdiğini Allah bilir kul bilmez. Elde değil gönül vermiş sevmişim. İsmet ne kavuşmuş ne gün görmüşüm. Yüreğimi hasır edip sermişim. Ayağının altındaki çul bilmez.
Evet, şairimize çok teşekkür ediyoruz.